Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Oğuzhan'la beraberiz. Oğuzhan Muratlı'da taksicilik yapıyor Tekirdağ'da. Aynı zamanda etiketçilikle de uğraşıyor. Bundan önce Linea'sı vardı. Linea'sına yetişemedik. Aracını sattı. Bu arabayı yaptıktan sonra çekelim demişti. Diğer arabaya göre daha sade yaptım bunu.
Ya göze daha şık gelmesi için hani sade olsun, öz olsun. Tabirim buydu. Diğer aracım daha doluydu. Ama işte insanların gözünde Hint arabası gibi her yere bir şey yapıştırmışsın. Yani o algıda bulunmak da istemedim.
Olmasın.
O yüzden hani az malzeme öz olsun. Sade ve şık olsun.
Bir de daha çok orijinal malzemeler alıyorsun.
Tabii. Diğer hani zamanla öğrendikten sonra malzemenin kalitesini anlıyorsun. Mesela işte yerli malzeme de var. Herkesin hani durumu el vermiyor orijinal almaya. Bunun için yerli malzemeler de çıkartmışlar ama illaki orijinalle yerli arasında bir fark oluyor.
Bir de şimdi adres vermiş gibi olmayalım ama bizim Muratlı'da biraz malzemeden anlayan adam yok, sen o yüzden biraz daha rahatsın. Çünkü normalde dışarıda araba durduğunda kimse orijinal malzeme koymuyor arabasına.
Tabii. Tabii tabii tabii. Ya çalınma muhabbeti oluyor.
Çalındığından ötürü.
Çok şükür hani bizim buralarda o denli bir şeyimiz olmuyor. Allah da göstermesin tabii. Çünkü neden herkes dişinden tırnağından arttırıyor, çalışarak alıyor.
Öyle.
Mesela ben bir malzemeyi almak için kaç gün çalıştığımı bilirim yani. Gece gündüz insanların hani her şeyinle uğraşıyorsun. Çünkü insanlarla uğraşmak kadar zor bir şey yoktur. Yani o yüzden çalınma muhabbeti çok sıkıntılı bir muhabbet.
Arabaya binen müşterilerin tepkisi nasıl oluyor?
Vallahi hiç şu zamana kadar olumsuz bir tepki almadım. Özellikle işi çok hoşuna gidiyor herkesin. Hani içinde zaten sağ olsun İstanbul'da bir ustamız var. Hani çok kahrımızı çekti, uğraştı, yaptı. Allah razı olsun ondan da. Bir sürü insanın da emeği var. Onlardan da Allah razı olsun. Yani şu zamanda parayla yapılacak işler yok artık.
Peki sen Linea'yı boş mu sattın yoksa malzemelerini verdin mi?
Malzemelerini sökmüştüm. Hani zaten bizi bilen bilir, şey olarak bilir. Babamla birlikte yapıyoruz bu mesleği. Babam benden daha takıntılıdır. Babam hani şu an altmış yedi yaşında, on sekiz yaşından beri taksici. Yani piyasada. Ondan sonra her şeyi ben babamdan öğrenmişimdir. İlk kuralımız mesela temiz olmak.
Benim arabamı kolay veri kimse kirli göremez. Yani yağmur da yağsa, kar da yağsa temiz tutmaya çalışırım elimden geldiğince. Her zaman mesela koltuğumun yanında bezim vardır, süngerim vardır. Birisi inip bindiği zaman mesela tozlu havalarda, yani yaz aylarında paspasa basınca illa iz oluyor. Hemen süngerle silersin, geçip gidiyor.
Seninki biraz daha hastalık. Babadan oğula geçiyor değil mi?
Gibi yani. Hatta dededen oğula diyelim.
Etiketçilik de, etiketçilik de babadan oğula geçme herhalde.
Tabii babadan oğula taksicilik olarak söylersek dedem, dedemden babama, babamdan da bize nasip oldu. dört sene oldu zaten bu işe başlayalı. Artık takdir ilahi ne kadar devam ederiz, Allah ömür verdiği sürece devam etmeyi düşünüyorum.
Nasıl heveslendin bu işe? Babadan neler vardı daha önce araba?
Yani babamdan benim hatırladığım kadarıyla yüz yirmi dörtler vardı. T-stoplar vardı, yüz otuz birler. Ondan sonra zaten Doğan'a geçmişti. S- Sayısını hatırladığım kadarıyla on bir on iki tane taksisi vardı tabii.
Araba taksi oldu. Peki Linea biraz daha doluydu. Kapaklar falan vardı üstünde. Buna jant koydun.
Tabii. Ya şöyle söyleyeyim, onun açıklamasını şöyle yapayım. İnsanlarda artık şey algısı olmuş. Örnek veriyorum, bir ortama gittiğin zaman illaki yani kaliteli arabalar da oluyor. Ben kimsenin arabasını küçümsemiyorum. Adamın durumu el vermiştir. Örnek veriyorum, hani yerli malzeme alıp takmıştır. Çünkü neden? Adam onunla mutlu olur. Ama kim ortama gittiğimiz zaman insanlarda şey algısı var. İşte orijinal mi? Veya böyle küçümsermiş gibi bakıyor insanlara. Yani halbuki küçümsenecek bir mevzu yok.
Abi malzemeler de çok pahalı şimdi.
Çok uçuk rakamlar. Örnek veriyorum, ben dört sene öncesinde işte orijinal bir şey almak istediğin zaman misal veriyorum üç yüz liraydı. Şu an bin beş yüz lira. Yani bir armaya bin beş yüz, bin beş yüz lira şu an tamam çok bir para değil de hani en basit bir arma bin beş yüz lira.
bin beş yüz lira aslında
Mesela küçük bir arma aldım bin lira.
L T D'ler mi çamur?
Aynen öyle. Ona kaldığın zaman daha ne armalar var yani. Ha ben bu işte mesela kendimi çok üst düzey görmüyorum. Benden daha iyi yapan abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Yani bu piyasada isim olarak bilinen çok insanlar var. Ha benim görebildiğim, yani yapabildiğim, elimden gelen bu kadar.
E bizim gözümüze hoş geldikten sonra sıkıntı yok diyorsun.
Yani benim gözüme hoş geldikten sonra.
Aynaları koydun en son.
En son aynaları koydum. Onlara çok hevesliydim. Sağ olsun Barış abi.
Evet.
Barış Dinçer uğraştı. Karımızı çok çekti.
Aynalar orijinal.
Arz, aynalar orijinal Cadillac aynası.
Bunların rakamı nedir dayı?
Ben aldığım zaman Ocak ayında almıştım. on iki bin liraya almıştım.
on iki bin lirayı Ocak ayında.
Tabii.
İşte on iki bin lirada deli para şimdi bir malzemeye dönüp baktığın zaman.
Yani güzel para.
Ondan sonra yanlıklarım var. Malzemelerinden bahsedecek olursak. Krom çıtalar koymuşsun.
Vallahi her şey yani yapılabilecek iyi malzeme olarak söyleyeyim. Yani her şeyin birinci sınıfını almaya dikkat ettim. Nasıl söyleyeyim mesela, örnek veriyorum.
Kapı çıtaları vardı. Hani daha uygun yollu olanı var. Bir de daha üst düzey olanı var. Yani elimden geldiğince Allah Rabbim hani nasip etti. Her şeyin iyisini takmayı
Ya sen şöyle düşünmüşsün şimdi açıklayacak olursak. yirmi tane yerli malzeme koyacağıma bir tane kafa malzeme koyayım tam olsun demişsin.
bir tane koyayım tam olsun. Aynen öyle. Ya işte bu demek olmuyor. Hani ben diğer karşı tarafı da küçümsemiyorum diyorum ya. Şimdi bazı insanlar var. Tamam, malzemedir bu sonuçta. Hani gözüne hoş gelir takabilirsin ama bir malzemenin de bir yeri vardır. Hani oturacağı bir yer vardır. Göze hitap eden bir yeri vardır. Sen hani farklı bir yerlere koyduğun zaman bu hani çok absürt duruyor insanlarda.
Öyle.
Yani he- olabildiğince sade yapmaya çalışıyoruz her şeyi.
İç döşemeleri var.
Hı hı.
Komple taba rengi.
Aynen öyle.
Ses sisteminde H Q R'ları koymuşsun. Daha böyle eski seri duruyor. O yüzden tercih ettin herhalde.
Ya aracı almadan önce mesela ben malzeme toplamaya başlamıştım diğer aracım dururken. Ondan sonra arkadaşlarımla bunun tartışmasına girdik. İşte mitrenç koyalım falan gibisinden. Yani daha klasiğe kaçtığımız için, hani etiket türüne kaçtığımız için bunları almayı tercih ettim.
Ya.
Ve aldığımda da hiç pişman olmadım.
Ya hem yeni
Hem yeni olarak hem de yani ses olarak çok güzel. Hani benim
hem bir de eski seriler gibi duruyor zaten.
aynen öyle. Duruş olarak da aynen duruş olarak da çok güzel duruyor.
Kasnaklarından ötürü falan.
Mesela arkadaşlarımızla onun tartışmasını yaptık. İşte mitrenç koysak daha iyi olur, daha güzel ses alırsın. Yani önemli olan tabii ki ses.
Yani
Ama bir o kadar da görüntü de önemli.
öyle. E şimdi eski seri Pioneer dizmeye kalksan arkaya
Yani yo, eski seri mesela evde de kendi ses sistemim var. Pioneer ses sistemi. Ama şöyle bir sıkıntı. Hani yılların vermiş olduğu bir yorgunluk illaki var. Arabanın üstüne şimdi bir takarsın. iki üç ay sonrasında mesela yanar, bir sıkıntı olur. Tekrar sök, tekrar tak.
kıyamıyorsun.
Tabii. Yani o yüzden gerek duymadım. Hani bunları aldım. Gayet de memnunum.
Anladım. Buna kapak koymamışsın. Jant koymuşsun bu sefer. Linea'da kapaklar vardı.
Linea'da kapaklar vardı. Şöyle sıkıntılarımız oluyor. Yani ister istemez ticari taksi olduğumuz için dar sokaklara giriyoruz işte vesaire, çamurlu yollar oluyor. Yani kapakları kollaması biraz daha sıkıntı oluyor jantlara nazaran.
Anladım.
Ben mesela hani bir yere bile gitsem illa benim arkada suyum hazırdır. Hemen bir ufak kovam da vardır mesela. Kovaya su yaparım. Hemen dört lastik yaparım. Gene yoluma devam ederim. Kapaklarda biraz daha sıkıntı oluyor yani kollaması.
Kurulaman lazım.
Kurulamak lazım işte vesaire, sürtme sıkıntısı oluyor kaldırıma. O yüzden momo jantları tercih ettim.
Ya bizi de şimdi biliyorsun, senden de yardım alıyoruz. Nar çiçeği Şahin'i etiket yapacağız ama benim gözüm kesmiyor valla orijinal malzeme koymayı.
İnşallah.
Çünkü pahalı, bir de Hiç elimizde malzeme olmayınca biz her şeyi yerli aldık şimdi.
Şöyle bir sıkıntı da var. Hani dedim ya az önce de her şey parayla çözülmüyor. Mesela paran olsa da bir malzemeyi bulamıyorsun da.
Öyle.
Mesela bir malzeme için ben İstanbul'a gittiğimi hatırlarım. Mesela İstanbul'dan mesela koltuğumda bordo göbek Cadillac var. İstanbul'a gittim. Ta Eyüp'ü onu almak için. Sırf hani görebilmek için.
Orijinal sigaralığın falan da var.
Tabii orijinal sigaralığım var. Yani elimden geldiğince dediğim gibi orijinal almaya dikkat ettim.
Malzemelerin fiyatı nedir? Yanlıkların falan mesela şu anda.
Yani şu an güncel fiyatlarını tam olarak bilmiyorum. Hani piyasa artıyor. Dolar endeksli olduğu için çoğu malzeme çünkü yurt dışından geliyor. Dediğim gibi örnek veriyorum üç dört ay öncesinde aynayı almışızdır on iki bin liraya. Şu an olmuştur belki on beş bin lira.
Yani.
Yani fiyatlar sabit yerinde durmuyor. Ha şöyle de bir sıkıntı olmaya başladı. Mesela ben o zaman bir sigaralık almıştım dört bin liraya. Şu an yerli sigaralıklar çıktı, ithal olarak geliyor. Onlar bin liraya satılıyor.
Öyle.
Yani orijinaliyle birebir de yapılanlar var.
Orijinal olup olmadığı belli oluyor mu? Ayırt edilir mi? Ayırt edersiniz herhalde yine.
Ya illa ayırt eder. Yani görüntü olarak tabii ki birbirine benziyor ama illaki bir yerinde bir eksiklik vardır yani.
Anladım. O benler şu an ne durumda fiyatları?
Fiyat olarak mı? Ben o zaman aldığımda üç bin liraya almıştım.
O zaman.
O zaman yani o zaman dediğim süreçte yani ben şöyle söyleyeyim. Ocak ayında arabayı almıştım. Zaten aldıktan bir hafta sonrasında döşemeye götürdüm. Bir gün içinde döşemesi yapıldı. Bir gün içinde demeyeyim hatta. iki üç saat içerisinde döşemesi yapıldı. Daha sonrasında da İsmail abi Şenoto elektrik işlerini ayarladı. İşte kornasını olsun, enderslarını olsun. Ondan sonra Ford tavan lambaları olsun, ayak altları hepsini kendisi yaptı sağ olsun. Yani işçiliği bir numaradır.
Arkaya Carello plakalık da koymuşsun.
Evet.
Peki bunları başka bir ülkede Dodge piyasaya sürüyor. Doblo'yu, işte ondan sonra Egea'yı.
Aynen öyle.
Armaları Dodge yapıyor çoğunluk herkes.
Vallahi ön panjuru normalde ben yakışmaz diyordum ama ön panjurunu Dodge'a çevirdik. Gayet de güzel yakıştı. Zaten yurt dışında Dodge olarak satılıyor.
Evet.
İnsanlar gördüğü zaman işte bu Dodge mu hani diyen çok oluyor. Halbuki alakası yok yani bizim ülkemizde öyle bir şey yok.
Yok.
Fiat olarak satışı sunuluyor da.
Üstüne eklemek istediğim başka bir şey var mı şu anda?
Şu an için yani ticari olduğumuz için gerek yok. Yani tam kararında oldu her şey. Ha özel tek bir hayalim vardır. Allah kısmet eder tabii ki durumumuz el verir. Bir tane T-stop almayı düşünüyorum.
O zaman hani gerekeni yaparım.
O da biraz babadan kalma bir hasta.
Babadan kalma bir hastalık olduğu için en son mesela işte taksiciliği bırakmazdan önce bir T stopu vardı. Turuncu renk. elli dokuz A Z sekiz yüz seksen sekiz plakalı. Allah kısmet ederse yine aynı renk bir tane yapmayı düşünüyorum. Hani
Bu arabanın fotoğraflarını da koyarız buraya. Jantları falan.
fotoğrafları duruyor. Aynen. Eski İtalyan jantlardan zaten.
Doğan vardı herhalde ondan sonra bir de.
Abimde bir Doğan vardı. Ondan sonra o da doluydu. S S kapakları, tesisatı, işte bayağı dolu bir araçtı. Onu da o şekilde sattı. Diyorum ya, eski yıllarda mesela biz ufakken malzemenin fazla bir değeri yoktu.
Kıymeti bilinmiyor.
Aynen, kıymeti bilinen şeyler değildi. Şimdi şimdi hani şurada son üç dört senedir malzemenin kıymeti biliniyor.
Bir de sanırım bu malzemelerin kıymetini bildiren şey oldu. Yerliler çıktı, şimdi herkes etiketçi oldu. Ben dahil.
Yani ş- Hı hı.
Bizim oralarda, şimdi sözünü kesiyorum.
Estağfurullah.
Etiketçilikle ilgili bir şey yoktur pek. Denizli tarafında.
Ya şöyle söyleyeyim. Hani eskiden benim duyduğum duyumlarla hani insanlar bir S S kapağı mesela araba alıyormuş. Yani o fiyatlara. Çok eski yıllarda. Şu an öyle bir şey yok. Hani herkes sahip olabilir bir S S kapağı, telli kapağı ama dediğim gibi hani fiyatlar çok uçuk.
Öyle.
Mesela şu an günümüz şartlarında temiz bir telli kapak almak istesen yirmi bin lira, yirmi beş bin lira arası bir rakamlar temizliğine göre değişiyor tabii ki.
Ön tarafa Linea'da koyduğun gibi Linea'da herhalde iki takım yüz seksen bir vardı.
Bir takım yüz seksen bir, bir takım da yüz kırk dokuz vardı.
yüz kırk dokuz vardı.
Aynen. Bunu delmek istemedim. Neden delmek istemedim? Yani dediğim gibi hani sadelik ön planda olsun istedim. Her şey kararında, tadında olsun. Bir de şey sıkıntımız oluyor. Yani bizim buralarda çok fazla hani herkes şahsi olarak kullanıyor. Şahsi araçlarda görüyorlar. Ticaride fazla yok. Ticaride işte olduğu zaman da sıkıntı oluyor. Mesela ben tepe lambam yönetmeliğe şu an aykırıdır.
Evet.
İki kere ondan ceza yedim.
Ya.
Ama gene taktık. Bilmiyorum. <laughs> Bir dahaki sonumuz ne olur.
Ya ceza çok caydırmıyor demek ki çoğu zaman.
Yani ben çok ceza yedim. Ondan yana sıkıntı yok. Yani bıkmadım, bıkmam da. Çünkü öyle bir hastalık, nasıl bir hastalık dersen, yani gerçekten bu işin sonu yok.
Peki
Ben bunu öğrendim. Mesela ben dört senedir bu işi yapıyorum. Daha öncesinde de hani kendi araçlarım vardı. Ufak tefek de olsa yapmaya çalışıyorduk. Hani bir çıtırdan da olsa. Ama dört seneden içinde bu sektöre atıldıktan sonra, yani taksicilik sektörüne atıldıktan sonra işte malzemenin kıymetini biliyorsun, temizliğini biliyorsun. En önemli nokta yani etiketçiliğin tabiri şudur aslında. Temiz olacaksın.
öyle.
Biz zaten babamızdan da öyle gördük. Ben çok bilirim mesela, biz ufaktık, babam servis işiyle uğraşıyordu. Ondan sonra okuldan kaçıp da yanına gidiyordum yani. Öyle. Yani ben mesleğimden memnun muyum? Çok memnunum. Herkes hani derler ya sevdiği işi yapsın diye. Ben sevdiğim işi yapıyorum.
Ya sen çalıştırdığın arabayı bile doldurmuşsun mesela şu an.
Hı hı.
Çoğu hani
Aynen öyle.
Sevdiğim mesleği yapıyorum. Yani babamdan da şöyle gördük. Kar yağar, yağmur yağar, babam araba yıkardı. Yani bize de ondan bu belki de geçmiştir. Ben mesela dediğim gibi az önce de söyledim. Benim arabamı hani yağmur da yağsa, kar da yağsa zor görürler yani kirli.
Üstünde karı yağmuru göremezler diyorsun.
Aynen öyle, yok göremezler.
Peki malzeme çaldırdın mı hiç?
Malzeme çaldırdım. Diğer aracımda çaldırmıştım.
Linea'da.
Aynen.
Neler gitti?
Ya yan armalarım vardı mesela kapının altında. Onları çalmışlardı. Ya çalması önemli değil. Arabaya verdiği zarar. Yani onu çalarken örnek veriyorum işte bir çakı kullanıyor. Tornavida kullanıyor. Arabayı çiziyor. Yani insanda heves de kalmıyor. Bu işi yapası kalmıyor yani bir insanın ondan sonrasında. Önemli ya elli liralık yüz liralık malzemedir, o önemli değil. Ama arabaya verdiğin zarar sıkıntı olan.
Öyle. Ya işte ben de o yüzden mesela Şahin'e komple şimdi malzeme diziyoruz. Sen de biliyorsun. Hepsi yerli.
Evet.
Bir tane orijinal malzeme almadım ki maddi boyutunu geçelim.
İşte
Sizin yine ev sokak içinde. Benim bulunduğum yer yürüyüş yolu şu anda. Oturduğum apartman önü. E, gelip geçen çoluk çocuk. Şimdi arabaya kapalı koymaya da bir yer yok. Hem maddiyattan ötürü hem de çaldıkları zaman canımız yanmasın, üzülmeyelim diye. Çünkü bir orijinal malzemeye gidip araştırıp emek verip para verip bulacaksın, alacaksın. Adamın biri gelecek, çalıp gidecek mesela. O yüzden
çalıp gidecek işte ya çalıp gitmesi de önemli değil. Hadi yerine koydun, bir şekilde koyarsın. Ama arabaya verdiği zarar, sen şu an mesela arabanı sıfırdan boyatacaksın bildiğim kadarıyla.
yani
Yazık günah değil mi? Çizdiği zaman ne olacak?
bir daha uğraşacağız.
Tekrar boyatacaksın. Ya önemli olan boyanıp boyanmaması da değil. Yani sen sonuç olarak bir şey taktırmak istiyorsun. Örnek veriyorum en basiti gittin işte bir plakalık mı taktıracaksın? İlla ki zamanın gidiyor yani.
Abi sizin hastalık burada videoları izleye izleye, arabaları göre göre, senin Linea'yı göre göre başladı bende. Bir de Başar'ın Doğan'ına ben, benim B M W varken bir buçuk ay kadar Başar'ın Doğan'ına bindim ben. B M W biliyorsun sanayiden çıkmıyor arkadaşlar. Bir de usta bulamazsanız. Bir buçuk ay kadar Başar'ın Doğan'ına bindim. Etiketti komple. Önde yüz seksen birler vardı. Fotoğrafını koyarım. Önceki videolarda bahsetmiştik Mercedes'ini toplarken ama. Önde yüz seksen bir vardı.
İşte benim de lafını böldüm. Benim de işte yapmak istediğim nokta mesela onun aracı da çok sade, çok şıktı.
Aynen.
Hani çektiğin zaman, baktığın zaman hani gözle görülür çok böyle gözünü yorabilecek bir şey yok arabada. Herkes dediğim gibi hani demeyeyim ben şöyle bir tabir kullanmayayım da hani bilen de yapıyor, bilen de yapmıyor dersem ayıp olur. Şimdi herkes hani içinden gelerek yapıyor. Her malzemenin bir görevi vardır. Hani gidip de arkada olan malzemeyi ön tarafa takamazsın. Ama günümüz şartlarında insanlar mesela araç yapıyor, Hint arabasına çeviriyor.
Yani.
Yani her yerde bir şey. Sanki hani sakızdan bir etiket çıkmış üstüne yapıştırmışsın gibi.
Malzemeleri nasıl koruyorsun dayı?
Yani çoğu malzeme nikelaj olduğu için ıslak tutmamaya çalışırım. Mesela küf yapmasın diye. Zaten kış geldiği zaman çoğu malzemeyi çıkartırım üstünden. İşte aynalar falan sökülecek. Bazı obenler sökülecek. Ondan sonra içinde bazı şeyler var. Onlar sökülecek. Çil yapmasın. Yağmur suyundan örnek veriyorum.
Kışın.
Tabii canım. Yani söküp eve koyarım. Ondan sonra yazın sezon açıldığı zaman gene yerine takarız. Önemli olan hani malzemeyi elde edebilmek değil. Malzemenin hani tabii elinde tutmak.
Elde tutmak değil mi?
Çünkü neden? Kaç yıllık malzemeler sonuç itibariyle. Senle tabii ki hani mezara gelmeyecek de ama illaki bir emek harcamışsındır, para vermişsindir, almışsındır. Onu hani elinde temiz bir şekilde koruyabilmek önemli olan.
Bir de taksicilere göre arabaların kilometreleri çok düşük. Senin Linea'yı da çok düşük bir kilometrede satmışsın.
Yani Linea'yı sattığımda tabii taksilere nazaran ben iki yüz elli bine ta- satmıştım Linea'yı. Burada Tekirdağ'da hala taksicilik yapıyor mesela benim arabam. Hani adam her gördüğümde adam bana Allah razı olsun der. Hani hiçbir zaman bir sıkıntı yaşatmamış adama da. Hala da kullanıyor adam. Çok şükür.
Bu kaç binde şu?
Şu an bu araba yüz kırk binde.
yüz kırk bin.
Hı hı. Öğrendiğim tek şey arabanın her zaman yürününe dikkat edeceğim. Mesela aracın yağısı gelmeden ben yağsını değiştiririm. Neden? Benim ekmek teknemdir mesela.
Yani.
Hani ben ona bakarsam o da bana bakar. Bu aracı işte geçen sene aldığımda aralığın yirmisi, yirmi yedisinde işleri bitmişti. Ocak onda da bütün işlerine başladık işte, örnek veriyorum. Yani her şey maddiyat olduğu için hani hepimiz de iki elle çalışan insanlarız.
Evet.
Belli bir bütçe ayırıyoruz. İşte yetmediği kısımda mecbur hani bazı şeylerden fedakarlık etmemiz gerekiyor. Ocak ayında başlamıştık. İşte aşağı yukarı altı yedi aylık bir süreci oldu. İşte ilk aldığımda zaten ilk yaptırdığım şey döşemeydi. İstanbul'da ustamız var. Eyüp ustamız da Şaban ustamız sağ olsun oğulları işte hep birlikte yaptılar bu arabanın işçiliğini. Çok da memnun kaldım. O zaman yaptırdığımızda on bin liraya yakın bir tutar tutmuştu. Tabii şu an tabii komple benim hani taban dahil yaptılar. Tabanda da işte döşemesi var. Ya sağ olsun dediğim gibi hani sen iyi olursan karşındaki insan da sana karşı iyi olduğu için ben ilk başta konuştuğumuzda hani ustayla benim biraz daha titiz olduğumu anladı. Dedim ki abi yani beni önde tutan şey aracımdır. Mesela aracımda kullanacağım malzeme de o yüzden iyi olsun. Hani sonuç olarak bu da senin bir reklamın olmuş olur. Ondan sonra o yüzden biraz daha bana üst seviyede bir işçilik çıkardılar. Sağ olsunlar hani yaptılar da.
Onun sonrasında da zaten şeye gittik. İsmail Usta'ya gittik. İsmail Usta işi devraldı. O başladı. Tabii dediğim gibi hani biraz titiz olduğum için İsmail Usta'nın bana dediği tek şey, yani sen titizsin tamam anlıyorum da hani ben senden daha titizim. Sen geç gönül rahatlığıyla bekle. Ben zaten yapacağımı sana fazlasıyla yapacağım dedi. Sağ olsun da gerçekten de yaptı. Çok şükür bu zamana kadar da bir sıkıntı yaşamadım. Ha, Allah nasip eder başka bir araç alırım. Gene aynı ustalarla yola devam ederim yani.
Baba şimdi karışıyor mu? Kenara mı çekildi? Her şey sende mi?
Vallahi nasıl söyleyeyim? İlk başlarda mesela taksiciliğe başladığımda bir şey alıyordum, takıyordum, işte bağırıyordu, çağırıyordu. Ya şöyle mi olur, böyle mi olur? İşte cezalar ister istemez eve geliyor. O zaman bana sıkıntı yaratıyordu. Ama daha sonrasında hani o da bu yollardan geçmiş. O da bu hani gençliği yaşamış. O yüzden bir sıkıntı yapmıyor. Benden daha hevesli şu an. Mesela gidip bir şey aldığımda hani ne zaman takacaksın? Nasıl olacak? O buraya olmaz da mesela şuraya taksan daha güzel durur gibi hani destekçi oluyor.
Yani.
Allah var. He, Allah razı olsun. Ben her zaman söylerim, benim içimde hiçbir şeyi heves olarak bırakmadı yani. Hani şundan da hevesimi almadım diyebileceğim bir şey olmadı. Babam her zaman destekçim oldu. Ailem her zaman destekçi oldu.
Ya biraz da ailenin destekçi olması lazım veya aileden gelmesi lazım dediğin gibi.
En önemli nokta tabii ki tabii. Yani en önemli noktası da o. Ben mesela pipirikliysem o benden bin kat daha pipiriklidir.
Yoksa bunlara da harcanmış bir para var rızıktan. O yüzden onların da destekçi olmadığı zaman illa bir mide bulantısı oluyor.
Tabii. Tabii ki canım.
Ben
Mesela başımdan işte şöyle bir olay geçmişti. Bir kardeşle birlikte bir malzeme almaya gittik. Çocuk dedi ki abi işte benim hoşuma giden şu var, acaba alsam yakışır mı? Kardeşim dedim hani ben sana bu kötülüğü yapmayayım. Sen bunu alırsan devamı gelir. Ha, kendi içinden geliyorsa beni bıraktıktan sonra sen gel kendini al. Ama ben sana bunu al dersem tabii ki hani kötülük yapmış olmam da bu sefer durduramaz yani kendini.
evet,
İlla ki şunu da alayım, bunu da alayım. Hani yola o şekilde zaten başlıyorsun. Ya şunu şuraya alsam yakışır deyip koyuyorsun. O öyle olmuyor. Aa şurası da boşmuş. Şuraya da bir şey alayım. Mesela aa şuraya da şu yakışır. Şunu da alayım koyayım. Yani o şekilde devam ediyor. Bu işte durdurak olmaz yani. Cebindeki son paraya kadar almak istersin. Yani örnek veriyorum. Misal hani gittin bir yerden bir şey almaya gittin. Aracında mazot yok diyelim mesela. O mazot parasını bile düşünmezsin, alırsın, koyarsın yani. Gelene kadar da onu izlersin burada.
heves işte bazı şeyler çoğu zaman hastalık.
Aynen öyle. Heves belli bir süre sonra hastalığa dönüşüyor.
Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.
Bir kusurumuz, yanlış bir tabirimiz olduysa da herkesten affola. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da unutmayın. <laughs>